Farm Turk kanalından hepinize merhaba dayılar öncelikle. Sonra arkadaşlar bugün eski çiftlikte yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Pancarlara yabani ot ilacı atacağız arkadaşlar. Pancarlarımız ufak ufak büyüdü arkadaşlar. Ben yaz başlangıcında 44 bin litre gene sütümüz oldu. O sütü satmak gerekiyor. Süt cayır cayır süt çıkıyor ama onu harman zamanına doğru satacağım. Biriksin biraz daha çünkü o parayla bir traktör almayı, kepçe falan almayı düşünüyorum arkadaşlar pancar işi için. Onu öyle yapacağız. Bu bölüm tarlalarımızı ilaçlayalım arkadaşlar. Ivır zıvır olsun diye bir günlük aksama oldu videolarda. Videoyu ben atamadım arkadaşlar. Hazırdı video aslında, atamadım. Daha doğrusu hala atmaya çalışıyorum. Şu an videoyu attım bilmiyorum da atarım diye düşünüyorum yani sabah. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımı ilk defa izliyorsanız lütfen bir abone olup videoları beğeni ve yorum atıp bana destek olursanız sevinirim. Ondan sonra aşağıda linklerde Discord, Instagram, Twitter gibi hesaplar var arkadaşlar. Özellikle Discord ve Instagram'dan beni takip edip Discord'a katılırsanız sevinirim dedikten sonra Baba Yiğit'i bir çalıştıralım şu Baba Yiğit'i. Massey Ferguson. Gel babo. Topla babo. Gel abisi. Gel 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 gel. Hoppa yavaş yavaş. Bir yandan acıtsın yavaş. Gençler bizim herbisitler vardı. Nerede onlar? Öbür kapıdan mı alacağız onları? Ha, şeyin arkasına alacağız. Şuradan bir çıkartalım arkadaşlar şu makinamızı. Kazasız belasız. Pancarlara ilaç atacağız arkadaşlar. Bugün birazcık uzunca bir video olur gibi geliyor bana. Aç bakalım. Oğlum bu herbisit pancara zarar vermiyor mu ki acaba ya? Şu ulan pek dağılmış tank ya. Şunu bir doldur baba şuradan. O tankta ne kadar var bilmiyorum ya. Onu da var ya arabaya yüklemek lazım aslında bize. 600 liralık tank bize yetmeyebilir ya. Biz bu arabayı da gezdireceğiz peşimizde. Yapacak bir şey yok. O tankı da şu arabaya atarsak sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Dayılar. Şunu şöyle getir abi. Getir abi. Oğlum oturmuyor mu lan? Hah, şöyle dursun ya. L yapıp şu rotayı kaldır bundan. Sen bizi takip et. Bırak rotayı. CTRL F desek tamamdır. Adım adım FS22'ye günler kalmış. Aslında ben bugün FS22 ile ilgili bir tanıtım videosu çekecektim de sonradan vazgeçtim arkadaşlar. Üşendim daha doğrusu. Hastalığım hala devam ediyor. Daha kötü bir hasta olmaya başladım arkadaşlar. Korona mı oldum bilmiyorum. Hala test yaptırmadım aslında. Test yaptırmam gerekir de. Bir yere çıkmıyorum bakalım şimdilik. Baba yavaş. Şuradan dönelim. 171 numaralı tarladan başlayacağız arkadaşlar ilaçlama. Ya şeyler büyümemiş bizim. Ona şaşırdım ya. Otlar, yeşil otlar, yabani ot, ne o yabani ot dediğime bakmayın. Yoncalar işte. Büyümemiş arkadaşlar. Ben aslında L95 ile ilaç atıp şey yapacaktım. Ne adını siz söyleyin. L95 ile ilaç atıp bunlara yonca biçecektim normalde. Olmadı. Olmadı. Olduramadık gençler.
Şimduk. Şimduk. Bizim tarla neresi? Şurası. Hafif hafif yeşeren yer, her yer yabani ot olmuş orada. Bura değil mi? Aynen bura. Aç bakalım baba makineyi. Şu araba biraz daha yaklaşsa daha iyi olacak. Onu da kenara çıkarsak bir. Dur bakalım. Şöyle bir ufaktan başlayalım ilaçlamaya. Yabani ot falan çıkmasın. Bunu Shift F'de orada dursun. Biz ilaçlayalım. Şöyle ilaçlarken de bir ekran görüntüsü alalım arkadaşlar. Bu makine kalkmıyor arkadaşlar. Bazılarınız makineyi kaldır demişsiniz bu yere sürtüyor dediğimde ben yorumlarda. Makine kalkmıyor. Aslında buraya biraz daha gübre atmamız lazım. %66 gübrelendi gözüküyor da çok pancar çıkar arkadaşlar. Gübre işine girişmeyeceğim hiç daha fazla. Yalnız o hayvanların bokunu getirip buraya biraz daha atabilirdik de. Şey yapmadım. Arkadaş bu pancar da sıraya göre ayarlı değil ki. Bir azıcık dar teker aldım ben bu pancar işi için aldım şeyi. Tekerlekler sıraya girmiyor. Garip. Sen bir garip, ben bir garip. Gurbeti mesken tuttum. Oğlum bunun sırası gözükmüyor ki ya. Ha gözüküyor lan şöyle uzaktan bakınca. İyi iyi tamam. Tamam gözüküyor gözüküyor lan. Kim dedi gözükmüyor diye. Sırası mırası gözüküyor arkadaşlar. Bugün böyle olacak gençler. Bugün ilaçlama günü. Zehir. Pancar zehirliyoruz. Abi. Bak annem bize peynir almış. Bırak onu Gürcan. Paramız yok bizim. Küçük Emrah geldi aklıma ya. Oğlum, ne peynir lan peynir ne? Abi annem bize bebek almış. Bırak onu Gürcan. Anamız yok bizim. Gerçi peynir deyip geçmeyin. Bebekten daha bok ya fiyatlar bu aralar. <laughs> Yağma. Allah'ın biminde bile 4 litre yağ mı ya? 85 lira 4 litre yağ ya. Acaba 5 lira 4 litre olması lazım ya. 85 lira. Ulan 20-50 motor yağı daha ucuz ondan zaten. Geçen şey aldık işte. Düğün için biz Olin yağ aldık. Kaç paraya? 375 lira. Daha uygun fiyat 375. Çoğu yerde 380-385 lira. 18 litre. Ulan şanzıman yağı alıyorum ben o kadar traktöre. Garip arkadaşlar ya valla. Hayat gittikçe pahalılaşıyor ve zorlaşıyor.
Böyle büyüdükçe işler daha da boka sarıyor, onu fark ettim ben ya. Büyümeyeceksin nasıl satayım, hep küçük kalacaksın. O değil de buraya biz tek sıra makineyle nasıl biçeriz, nasıl harman yaparız bilmiyorum ya. Birazcık destek alacağız buraya. Multi falan gireceğiz gibi gençlik. Yoksa bu anasını sattığım yeri ne biter ne sonu gelir bu tarlaların. Bakacağız bakalım, duruma göre yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Büyük ihtimal işçiye salacağız biz. Biriyle boşaltma işlemi yapacağız. Büyük ihtimal bize bir traktör daha lazım olacak. Multi girersek zaten iki traktör daha alacağız. Kepçeler mepçeler alacağız. Bakacağım arkadaşlar. Duruma göre yapacağız bir şeyler. Şu ilaçlama işini hele bir bitireyim şuranı da. Ulan bir tank buraya yettiğine göre her yere yeter bu ya. Biz öbür arabayı boşuna gezdiriyoruz arkamızda. Bunu doldurup buradan 77'ye yollayan biz şeye gidelim. 201'e çıkalım. Tankı dolduran biz dolu tankla şeye gideriz. Arabayı hiç bedavaya çıkarmıyorum oraya. Arabanın gelmesine gerek yok. Araba direkt buradan 77'ye yapıştırsın gitsin. Ey yavrum, pancarlar çıkıyor arkadaşlar. Aslında onları sulama sistemi kurumda çalıştıramadım ya. Sulayacaktım bunları videonun birinde de olmadı. Kısmet. FS22 artık kendi modlarımızı falan yapacağım arkadaşlar ben. Orada bayağı bir uğraştım. Bu FS22'ye o kadar ağırlık veremedik. Hatta şu trafik kazası geçirdiğim için harita mod çalışmaları falan hep yarım kaldıydı. FS22 size söz arkadaşlar, güzel şeyler yapacağım. Aa, daha buraya bir sıra daha yukarı çıkacağız biz ya. Biz buraya bir sıra daha yukarı çıkmamız lazım. Aşağı gidelim. Aşağı inince bunu dolduram. Biz dolu şeyle çıkan buradan gidelim. Arabayı aşağıdan 77'ye yollayalım. O 77'nin orada bekle koysun arabaya. Bunu hiç gezdirmiyorum arkamızda. Yavrum benim be. Emektar benim. Massey Ferguson 285S. 4x4. Viteslere bakın. Vitesler alanında. Aslında bunun kabinisini yapacaklar. Böyle orijinal hisarlar kabin. 10 numara 5 yıldız olurdu. Ve tekerlekleri de böyle değil. Tekerlekleri daha orijinal bir şey olsa daha iyiymişti. Aman buna da şükür ya. Traktör sürüyorum anasını satayım oyunda ya, bilgisayarda. Bundan git 12 sene öncesine böyle bir şey yok. Gerçi vardı lan, Farm Sim vardı. Sim Farm öyle bir oyun vardı ya. Benim bilgisayarımda. Traktör kullanıyordum bildiğin ya. New Holland TM mi vardı? Öyle bir şey vardı orada da. Dur dayı oğlum. Şunu bir kapat. İlaç harcam boşa. Gel dayı oğlum sen gel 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 gel. Şunu şuradan dolduram arkadaşlar biz bir. Bu arabayı yollayacağım gitsin. Şu kanat takılma arabaya. Görünmüyor mu lan? Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin ya. Şaka mısın oğlum sen ya?
Tayı sen 171'den eve sürüş rotası dersek dönüp gider herhalde bu buradan. Ağaçlar. Ooo. Dönüşü gördünüz mü? Drift yaptı adam lan. Havan kime yabancı diyeceğim geldi. Adam şekilli dönüş yaptı oradan. Gel baba oğlu. Gel bakalım. Dayılara selam. İnşallah FS22'de 3000 aboneyi tamamlayamayacağız biz herhalde. FS22 kadar FS22'de tamamlarız herhalde ya 3000 aboneyi. Tıkandık kaldık 2000 abonede. Ya siz de sıklı biliyorum bu videolar artık şey yapıyorum. Ben de uzatmalara oynuyorum arkadaşlar. Artık cidden ben de uzatmalara oynuyorum ya. Şu oyun artık sonlansın şey yapayım. FS22 gelsin diye. Çünkü oyuna karşı heyecanım kayboldu artık FS22 görünce. Benim de şeyim gitti yani. Ha, video atmasam olmuyor. Algoritma bizi dibe düşürüyor video atamayınca. Mecbur tıngırdamak için atıyor. Siz yine de arkadaşlar sonuna kadar mümkün olduğunca izleyin. FS22'ye muhteşem bir giriş yapacağız gençler. Merak etmeyin. Her şeyle. Hele şu işler bir yoluna sokam. Şu FS22 falan bir çıksın arkadaşlar. Discord'u falan düzenleyeceğim. Hatta bugün birazcık sizlerle görüşme yapmış olurum belki video izlerken siz. Bir oraya düzgünce moderatör atacağım. Multiplayer ekipleri falan kuracağız. Ha, dur şu şuraya gitmiş arkadaşlar. Eve varmış bu. Sürücüyü durdur. Aga kapat bunu. Şu kayışları sök. Şuna herbisiti yok, yüklem yollayan bunu 77'ye çünkü o 77'ye yetmez onun içindeki herbisit ya. Dayı ne yapıyorsun ya? Dayı ne yapıyorsun ya? Şimdi bunu çok öne attık ya. Dur bir dakika, bunu arabanın önüne yükleyeceğim birazcık arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Bu herbisit mi lan? Gübre falan değil. Gel abi. Gel abi. Şöyle öne doğru atam ki daha dengeli büyük olsun. Buradan kapat evden. 77 numaralı tarla gideceğiz dayı. Aman dur. Aman o sabanlara zarar verme. Vallahi 22 bin lira diyorlar sabanı. Ne alacak para var ne güç var şu an. Dörtlü pulla ünlü kaç para dedi ya? 22 bin lira dedi ya dörtlü pulluk. Pulluk ne bu pulluk? Kara saban ne bildin? 22 bin lira demir arkadaşlar. İnşaat demirin tonu 9 bin lira. Gerçi bu aralar paralardan niye bahsediyorum sizlere onu da bilmiyorum ama. Bizim işimiz var, yapamıyoruz ya. Para yetmiyor arkadaşlar gerçek hayatta bir şey.
Çalış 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 hep yerimize sayıyoruz. Bir adım ileri gidemiyoruz. Sayenizde bir YouTube'da ileri gidebiliyoruz. Aboneler gün geçtikçe artıyor. Hepinizden Allah razı olsun. Beğeni atanlara, abone olanlara, olmayanlara, izleyenlere. Sesimizi duyan herkese selam olsun dayılar. Dayı şimdi şuradan döneceğiz biz. Arol, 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 arol. Oğlum buradaki çukur da çok fena ya. Her gece içiyoruz, kendimizden geçiyoruz. Oğlum şu kamerayı dik havaya. Kara göründü. Bu tarla yakın ya. %28 var anasını. Yeter mi ya? Yeter anasını herhalde buraya zaten bir git bir gel yaptık mı? Vallahi bakayım pancarıma. Pancar yeşermiş. Vallahi. Oğlum bura bizim tarla değil ki. Dur bir dakika lan. Bizim tarla bura mı? Oğlum ben bu tarlayı dikin ektim. Böyle ekmedim ki. Ha tamam, alt sıra öyleymiş. Aç baba. Aç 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 aç. O kanadı da açsın. Benim acilen bir sandalye almam lazım. Bu sandalye boynum acı diyor benim ya. Bir tane alayım dedim. 1400 lira sandalye ya. Sandalye anasını satayım. 1400 lira mı olur ya? Sandalyeden önce ben kamera işini çözeceğim arkadaşlar. Bir dekorasyon falan da yapacağım arka plana. Güzel sizlere. Ya bomba gibi gireceğiz FS22'li bu YouTube'a videolar arkadaşlar. Rahat olun. Özellikle şu modları falan kafamdaki projeleri hayata geçirdiğim zaman FS22 şöyle ilk 1,5 ay falan gider. Sonra sürpriz üstüne sürprizler gelecek size arkadaşlar. Güzel şeyler yapacağız inşallah hep birlikte. Oğlum bu buraya yetmeyecek mi la? Vallahi yarısını yedi bir sıra daha. Kapat oğlum kapat, dönüm başını sakın dönerken açma ya. Vallahi yetmeyecek gibi. Şuradan az su mu açsak dereden su çekip ya. Göletten. Ya o arası niye öyle seyrelmiş? Niye ekmemiş orayı anlamıyorum ya. Yani biz arabayı 28'e yolladık da yollamasa mıydık ya? Bu mal buraya yetmeyecek arkadaşlar. Vallahi bu sıraya bile yetmeyecek. O köşe kalsın ya. Orada çıkarsa çıksın ya. Bari not bir sıra ya. Bir sıradan da zarar etmeyiz. Çünkü %8 kaldı. Köşeye dahi varmayacak.
Ulan Sivestos Kraskasya. Trafiğe takılmış. Hangi trafiğe takıldı? İstanbul trafiği mi? Acep. Bu haritayı özleyeceğim ya. Cidden özleyeceğim. Valla harita yapacak arkadaşlar varsa FS 22'de bu haritayı da ilham alsınlar. Yapın arkadaşlar. Valla eğitim videolarını attım ben. Harita nasıl yapılır gösterdim herkese. Orada benim Gian Sektör serim var. 22'de aynı mantık olacak arkadaşlar. Çoğu şey. Takıldığınız yerde yardımcı olabilirim. Yapın yani arkadaşlar. Modlamayı, harita yapmayı öğrenin. Bana bakmayın. Vakit yok. Benim harita çalışmam yarım kaldı. Allah izin verirse FS 22'de tamamlayacağız harita çalışmamızı. Ha ben orada bir de strateji hatası yaptım. Ben direkt haritayı full sürüm tamamlayıp çıkardım dedim. Biz orada güncelleye güncelleye gidecekmişiz. Haritayı yanlış yapmışız. Şuradan yapıştırıp giden bize bebe. FS 22'de inşallah onu da tamamlayacağız. Yavaş birader yavaş. Aman aman. Aman yavaş. Çüş çüş yavaş. Vallahi yaparsanız daha buradan ilham alın işte arkadaşlar. Harita dedim böyle olacak. Ben sevmiyorum böyle dümdüz haritaları ya. Oğlum dur lan, E'ye bastım yanlışlıkla ya. Dediğim gibi arkadaşlar kamera işini falan çözeceğim. Arkaya bir şey falan da yapacağım yani. Dekorasyon da yapacağım. Birazcık paraya kıyacağız bu YouTube için. Hani dediğim gibi benim amacım şu benim yaptığım yazılım işlerinden falan kurtulup tamamen buraya odaklanmak. Ya bir vakit kalsa neler yaparım ben burada, neler de. Ah anasını satayım, vakit yok işte ya. Ana. Dur la, biz yanlış yoldan gidiyoruz galiba. Evet, çok yanlış yoldan gelmişiz. Şuradan direkt tarlanın alt başına çıkabiliriz. Neyse şuradan gelecektik. Biz buradan gelmiş olduk. Sıkıntı değil. Erken dönmüş bir şeyden ben. Yavrum benim şu yollarda ne balyalarda açtık be. Doldur baba. Şu sürücüyü ben şeyden çıkardım. Sürücüyü durdur diyeyim. Bir tank bize yeter burada ya. Neyse gene de araba dura koysun da o arabayı biz toplayalım ya. Yakıt yakmasın. Bize bu yeter de. Gene de araba bir dursun yanımızda. Ne olur ne olmaz. Aç baba.
Bakalım burayı da bir ilaçlayak. Herbisit. <laughs> Ulan bir tane abi vardı ya. Abi beni duyuyorsan sana sesleniyorum. Herbisit abi. Şu Farm Turk köyünde ne o Farm Turk köyü diyorum ne o simülasyon Türk'te oynadığımız haritada. Herbisit. Herbisite herbisit diyordu. İngilizcenin dibine vuruyordu ya. Güvenlikçi abi bayağı 45-46 yaşlarında mıydı? Bayağı büyüktü, emekli bir abiydi. Çok heyecanlıydı ama ya. Seviyordum abi. Sonra irtibatımız koptu ya. Nedense orayla. Hoppa. Şöyle toplayan bir baga. Gel birader gel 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 gel. Bir daha topla. Bas baba ilacı. Vallahi burası arkadaşlar dediğim gibi 3 turda bitecek mi bilmiyorum ki. Şu arayı kapatabilir miyiz? Kapatamayız ya. Bir daha aşağı döneriz gibi geliyor bana. Vallahi bir dahaki bölümde de burayı biçeceğiz arkadaşlar. Bir daha gübre atmayacağım zaten. Zamanı hızlandıracağım. Hatta bizim zaman birazcık yavaşta kalmış ya. Dur bu kez çok hızlandı. Dur lan. Heh. Real zamanda git. Valla bir dahaki bölümde büyük ihtimal bunları biçeceğiz arkadaşlar artık. Biçim işine girişeceğiz. Şu köşeyi düzgünce kapatmak istiyorum. İlaçlanmamış yer kalmasın. Öbür tarlayı mahvettik. Kapat baba makinayı. Şöyle bir dönüş yapacağım. İyi bari. Ekiliş yönleri düzgün gösteriyor. Bakalım FS22'de nasıl olacak? Bu zemin dokusunu merak ediyorum ya. Şu 3D olaylarını falan. Nasıl olur, nasıl biter hiçbir fikrim yok. Tabi bu buraya bir sırada kapatsa çok iyi olacak ya. Bir daha geri gelmeyen buraya aşağıya. Ya aşağı geri geleceğiz de boş gelen, dolu gelmeyen. Zaten biçim işi kanser edecek bizi burada. Bir de onunla uğraşmayalım.
Oba. Şu köşeyi dönem. Orada azıcık bir yer kaldı. Orayı da kapatayım arkadaşlar ya. Şu arada bir yerde az bir şey kaldı şurası. Tamamdır birader. Topla makine gel. Topla topla, bizim makineyle işimiz kalmadı arkadaşlar. FS22'nin belki son ilacını bile atmış olabiliriz. Öyle söyleyeyim. FS22 diyorum. Ağzım alışsın diye FS22 diyorum artık. FS19'un son ilacını da atmış olabiliriz. Hoppa. Şimdi acıdaysan 77'den eve sürüş rotası diye uzasın bu. Biz de aşağı doğru yapıştıralım. Yavaş yavaş, amanın amanın, yavaş yavaş. Yapıştır baba. Yapıştır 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 yapıştır. Geç bakalım şu dereden. İttireyim ben seni azıcık, hızlı git. Ha, döneceksin değil mi sen buradan? Dön bakalım. Oğlum saçmalama ya. Oraya saplanacaksın kalacaksın, beni uğraştırma anasını satayım, zaten oyunun sonuna gelmişiz. Hiç pick-up mikap çekecek halim yok. Haydi baba. Yürü lan. Hadi birader. Hadi birader, sallanma be. Süreden yiyorsun bizim. Yürü. Yürü baba. Yürü baba. Ha, yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Arkadaşlar Discord'da mutlaka gelin bakın. Oraya moderatör falan atacağım ben. Bayağı bir orada yenilik yapacağım arkadaşlar. Bazı şeyleri düzene sokmamız lazım. Ben oralarla hiç ilgilenemiyorum. O Discord'da ben düzen yapacağım. Multiplayer ekibi kuracağım. Çünkü ben FS22'de dediğim gibi bir çiftlik falan kurmayı düşünüyorum. Mutlaka gelin ya multiplayer'lara falan girmek isterseniz Farming Simulator 22'de köyümüze. <coughs> Hapşuracağım diyecektim diyemedim. Hapşu diye çıktı ağzımdan, kusura bakmayın. Kulaklık takanlar buyurun cenaze namazına. Abi pick-up'sın sen, hadi be. Gözünü seveyim, bas şu gaza azıcık be. Elin korkak alıştırma, gözünü sevdim be. Bas anasını satayım. Traktörle geçiyorum seni, yok böyle bir şey ya. Ferguson 285 de sollattırdın kendini bana.
Ey yavrum köyüm köyüm güzel köyüm. Artık arkadaşlar şey yapacağız. Beklemeye geçeceğiz. Zamanı hızlandıracağız. Bir dahaki bölüm biçim işine başlayacağız. Ben o ara ekipmanları falan ayarlarım arkadaşlar. Bir multiplayer ekibi kurar girerim. Vallahi hiç bilmiyorum nasıl yaparız. Çünkü burası tek traktörle olacak gibi değil arkadaşlar. Pancar işi. Cidden tek traktörle orası hallolmaz. Daha doğrusu tek kişiyle hallolmaz. Courseplay rotaları çizmek gerekiyor. Bilmem bir sürü şey yapmak gerekecek. Ya makine mi kiralayacağız? Nasıl yaparız bilmiyorum arkadaşlar. Duruma göre bakacağım ben ona. Ha, bunu çıkarmaya gerek yok değil mi buradan? Tamam, bununla işimiz bitti. Gako veren bunu yerine. Hoppa. Her birisi dursun pikabın üstünde. Sürücüyü durdur diyelim. Gençler yavaş yavaş bölümün sonuna gelelim. İlaçlama işimizi tamamladık. Serinin 34. bölümü 33 mü? 34. bölüm herhalde bu. Çekmiş olduk. Dediğim gibi arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın. Discord'a özellikle gelmeyi unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Aşağıda Instagram'dan beni takip etmeyi de unutmayın. Açıklamalarda var linkim. Dayılar bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.